Herkese selam arkadaşlar. Bugün fiyat
Bu yürek acısı neden yarim? Tozlu raftan aldım tüm anılarımı, acılarımı.
Arkadaşlar bu aracı yaklaş. Arkadaşlar bu aracı bir hafta önce, hatta bir hafta önce değil, pazartesi günü aldık ama okuldan dolayı çekemedik. Bir de sınav haftası. Bu arabayı almaya ben de gidemedim. Şöyle kilometresini göstereyim. Araç iki bin on bir model Fiat Linea beş yüz elli yedi binde taksi çıkması ama düşük kilometreli bir taksi çıkması. Arkadaşlar aracı babam almaya gitti. Nasıl bir serüven yaşadık falan sürüşünde anlat, daha detaylısını anlatırım. Çünkü şimdi millet falan gelip geçiyor. Ee, aracımızı dışarıdan biraz göstermek gerekirse şöyle önce içinde şu Linea'larda hastalık göstereyim. Bunu takmışlar ama direksiyonumuz çok yıprandığından değil, şöyle çıkartabilirsem. Yani çok yıprandığından değil. Bizim iki yüz yetmiş binde Logan bile daha çok yıpranmıştı. Sebebi taksiciler genelde kılıfla kullandığından olabilir. Ya da aracımızın düşük kilometreli olmasından olabilir. Araç orijinal beş yüz elli, beş yüz elli sekiz binde. Biraz önce yanlış söylemiş olabilirim. on dört bin lira tramer kaydı var birkaç parça halinde. Ee, biz bu aracı seksen dört bin T L'ye aldık. Tabii biz uygun aldık. Bu aracı nereden aldık falan, bir dışını şunu takamadım. Sökmek ayrı dert, takmak ayrı dert. Aslında takmasak da olur da neyse taktık. İçinde dediğim gibi sadece şurası biraz pis. Bir yıkayacağız. Cam filmi sökeceğiz. Belki jantları boyarız. Ondan sonra güzel bir kıvama gelir. Şöyle göster. Araç Tekirdağ çıkması. Ama biz buna plaka değişikliği yaptık. Şöyle kış lastiğimiz var. Dört tane. Ee, başka? Arkadaşlar sürüşte devamlı anlat. Arkadaşlar bir çalıştıralım. Dışarıda çok çekmek istemedim. Çünkü gelen geçen oluyor. En az biz baş, biz geleli buraya on dakika oluyor. Yani otuz kırk kişi geçmiştir belki. Ha-, halbuki ara sokakta bir yer çektiğimiz yer. Ama çok gelip geçen oluyor. Bu aracı pazartesi günü aldık. Ee, alışına ben gidemedim. Aslında okul şey değildi. Okuldan da giderdim de tarih sınavı vardı. Bir de din sınavı vardı. Bugün ikisi de açıklandı. Birinden seksen iki almışım dinden. Tarihten doksan beş almışım. Yani çalışıyorum. İş, tek işimiz araba kovalamıyoruz.
Araba haricinde yaptığımız şeyler de var. Arkadaşlar bu aracı aldık. on, on dört bin lira tramer kaydı var işte. Taksi çıkması zaten değişen boya sorulmaz. Benim bildiğim çamur şey kaput değişen, çamurluk değişen. Şöyle ya gitsene ya. Kaput çamurluk değişen aracımızda. Başka bildiğim bir değişeni yok. Ha, almaya ben gitmedim. Bizim okulda telefonlar toplanıyor. Tabii ben vermiyorum. Bazı hocalar tabii zorla alıyor benim gibi birinde. Dedi ki Enes dedi, telefonları dağıt dedi. Önce kendi telefonunu al dedi. İyi de gidiyor. Önce kendi telefonunu al dedi. Ben kalktım. Baktığını çok şey fark etmedim. Cebimden çıkarttım telefonumu. <laughs> Görmüş cebimden çıkarttım ama. Sana bir tutanak tutayım dedi de. Tutmadı. Dün yanına gittim. Hocam dedim bana tutanak tutacaktınız falan. Belanı mı arıyorsun, yürü git işine dedi. Gönderdi beni sağ olsun. Telefon getirmeyeceğini tahmin, benim gibi birinin telefonsuz gelmeyeceğini tahmin ediyorlar. Yani ben olsam ben de benim telefonsuz gelmeyeceğimi bilirim. İşte pazartesi günü telefon vermedim. Böyle öğle arasındaydık. Bir taraftan babam aradı. Babamla konuşuyorum. Görüntülü aradı. Kararsız kalmış. Kapı ortasında görmüşsünüzdür. Rötuşlu yerleri var. Babam oraları görünce çok içine sinmemiş. Bana dedi oğlum dedi ne diyorsun dedi. Bir aradı beni. İşte bir taraftan hem babam babama bakıyorum. Hem şey yapıyorum. Ee, yavaş beş yirmi abi. Ee, bir taraftan babamla konuşuyorum. Bir taraftan kapıyı takip ediyorum hoca gelmesin diye. Yani okulda telefonların toplanması ayrı dert. Çık dön ya. Arkadaşlar yavaş kullanıyorum çünkü babam bir araba daha almaya gitti bugün. Video çektiğimizden çok şey değil. Haberi yok yani. Araba kullanmamı hiç istemiyor babam. Ehliyetim olmadığından dolayı.
Dayı. Ya Zeytinburnu'nda araba sürmek de mesele. Yani ama ben şoförlüğüme güvenirim. Bana vuracak ya. Bir de biz tam okul çıkış saatine falan denk geldik. Ben okuldan çıktım. Ben okuldan çıktım, eve girdim. Arabanın anahtarlarını alıp çıktım. Video çekmek için. O yüzden biraz kalabalık. Yani arkadaşlar ya ticaret için de uğraşıyorum. Okul ha, okulda da yani telefon vermiyorum. Cesaret ne diyoruz? Ticaret cesarettir. Lafını uyguluyorum. Harbiden çok kalabalık sokaklar ya. Valla böyle bir yerde babam araba kaçırdığımı öğrense sürdüğümü kendi verir de, kendi verirse bir şey olmaz da sürdüğümü öğrense kızar, muhtemelen bu videoyu izleyince de kızar. Satıştan falan bahsedelim. seksen iki bin T L'ye aldık taksi çıkması. Şey seksen dört bin T L'ye aldık taksi çıkması. bir buçuk dizel Linea Euro dört motor eski kasa. İsteyeceğimiz rakam bu araca yüz şey yüz Allah söyledi. yüz bin lira değil arkadaşlar. Bu araca isteyeceğimiz rakam doksan iki bin lira. Doksan, bizim sokağa da geldik. doksan iki bin lira. Sokağa da geldik. doksan iki bin lira. Ya ilanı atarız tabii, pazarlık mazarlık olur. Ha, çıkarttığımız yerde boş. Babam videoyu izlemezse çok anlayacağını düşünmüyorum. Bu sesle neden yaptığını bilmiyorum. Arkadaşlar aracı aldık. seksen iki seksen dört bin T L'ye. Zaten en İstanbul'daki kafa ilanı biz koyacağız. En düşük ilan seksen dokuz mu? seksen dokuz mu? doksan mı? Öyle bir şey. Yani kafa ilan bizde olacak. Öyle duralım. Kafa ilan bizde olacak arkadaşlar. Az daha geri boş sanki.
Kafa ilan bizde olacak. Araç yani seksen iki bin, seksen, doksan iki bin T L'ye mantıklı bir araç. Biz aldık. Alınır da. Ee, değişen boya soracak arkadaşlar oluyor. Albea'yı sattık arkadaşlar. Doblo'yu da sattık. Satış videosu falan çekeceğiz demiştim de çekemedik. Albea'ya yazmışım ilana. Taksi çıkması. Bu araçların çalıştığı dönemde işte Gökay abiyle öyle bir açıklama yaptık. Yazdık, ilana koyduk. Adam beni arıyor. Selamünaleyküm, aleykümselam. Araba kaç binde? Lan sahibinden de yazıyor. Bakmamış. yedi yüz elli binde. Çöp deyip kapatıyor. Böyle adama aslında rahmet okunur da okunmamak lazım. Yarın Ramazan. Bu videoyu yarın da atabiliriz. Bugün de atabiliriz. Burada bu arada herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Ee, arıyor beni. Abi arabada boya ne var? Ulan taksi çıkması Albea. Kafa ilan bende. Kafa ilanı koydum İstanbul'da. Kaç? altmış dokuz mu? altmış dokuza mı ne koyduk kafa ilanı? Büyük bir kar elde etmek istemedik. Araba düşürürüz diye. Doblo'yu da sattık o arada. İkisinin de muayenesini yaptırıp verdik. Sıfır muayeneli. Adam geliyor. Abi bunda boya var. Abi bunda şu var. Abi bunun kapısında çizik var. Ulan bir tane geri zeka, affedersiniz geri zekalı geldi. Ee, işte babam falan yoktu. Ben vardım. İşte diyor o arabada diyor motor bitmiş diyor. İşte diyor kesin siz buna yağ ekleyip yürütüyorsunuzdur diyor. Lan halbuki hiçbir şey olmaz. Ki Albe için ama o arabanın motoru da yapılmıştı. Bunun da motoru on beş bin kilometre önce yenilenmiş. Yani mekaniği falan düzgün. Arkadaşlar babam da yolda bir araba getiriyor. Çorum'dan almaya gitti. Çorum'dan da araba almaya gidecektim ben babamla birlikte. Hem belki ben getirebilirdim alsaydık birazını. Yani on sekiz yaşında olsam tek gidip tek alırdım. Ee, e, hem ehliyetim yok hem de sınavlar dediğim gibi. Bu, e, bugün de iki sınav olduk. Kimya falan kötü geçmedi. Çalışıyorum derslerime. Bu arada Almancadan da yüz bekliyorum. Ee, arkadaşlar ticaret kovalıyoruz gene devam. Bu araca da kafa parasını yazacağız. Yeni gelen aracımızın da videosunu muhtemelen yarın çekeriz. Bu hafta içi bir gün atarız. Ramazan'da bayağı video gelir.
Tabii video gelmesi ticaretimizle alakalı. Hızlı dönse hızlı şey yaparız. Ee, <clears throat> yeni gelen aracımızın da videosunu çekeriz. O da bu da kafa parasına, yani kafa ilan olacak. Ee, aracımızı çok fazla gösteremedik çünkü dışarıda çocuklar geçiyor, gelen geçen bakıyor, bizi mi çekiyor falan. Çok şey yapmadık o yüzden. Bu arabaya da bir cam filmi çekeceğim. Ee, başka jant kapaklarını belki söküp jantları boyayabiliriz ama o çok şey değil. Bir pastacılığa atacağım. Boyası çok güzel değil. Yani bu kötü değil de taksi çıkmasına göre öyle sarısı falan yok da çok da iç açıcı değil. Yani bu paraya mantıklı bir araba. Albea parasına Linea veriyoruz. Ve Line, Linea ile Albea'nın arasında da bayağı fark var. Ee, başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Senin hatırlatacağın. Bu arada ön camımız da orijinalmiş. Senin hatırlatacağın bir şey var mı?
Güzel. Konforlu bir araba.
Bu arada Gökay abiyle çektiğimiz videodan sonra birazcık abonelerde bir değişim oldu. Arkadaşlar kendimi yansıtamıyorum. Çünkü o geliyor, o gidiyor, bir şey oluyor, video çektirecek adam sıkıntı. Gökay abi biliyor beni. Her hafta sonu boş zamanlarımda gidiyorum. İşte o beni arar, sorar, Enes şunu alayım falan diye ben onu ararım. Yani böyle aramızda yani on altı yaş şeyi yok. Bu arada on altı yaşında olduğumda belirteyim. Ehliyetime bir yıl sekiz buçuk, sekiz ay kaldı. Buçuğu da gitti. Ee, başka bu şekilde arkadaşlar. Videomu ama yorum ve like atmayı unutmayın. Tekrardan tüm herkesin Ramazan Ramazan ayı mübarek olsun.